Ve evet, haftanın en çok beklemediğiniz anı geldi. İki Lakırtı Bir Tunağına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden beş Ekim Pazar. Umarım pazar kahvaltınızı iyi bir şekilde yapmışsınızdır. İki Lakırtı Bir Tunağı'nda biliyorsunuz hiçbir şey konuşmuyoruz ama bu hiçbir şeyin içinde gizemli bir gerçek yatıyor. O da tamam, felsefe yapmaya gerek yok. <laughs> Haberlere bakalım bugün biraz. İki Lakırtı Bir Tunağı'nda gündem özel. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çalışması sayesinde çarşamba günleri sinema biletleri yüz yirmi lira olacakmış. Evet, sinemaları doldurmaya başlayabilirsiniz. Gerçi geçen pazar seksen lira olduğunda hiç güzel film yoktu ama eh en azından hiç yoktan iyidir. Jason Bateman'ın yöneteceği The Partner'da Tom Holland başroldü. Tom Holland bana gerçekten ittirme biriymiş gibi geliyor. Tamam, yetenekli olabilir ama her yerde görmemiz ne bileyim bana birazcık saçma geldi. Geliyor daha doğrusu. Bununla birlikte Leonardo DiCaprio'nun yeni filmi Savaş Üstüne Savaş'ı çok övüyorlar. Umarım güzel bir filmdir. Yani ben izlemek istiyorum açıkçası. Siz de listenize ekleyebilirsiniz. İzleyen olursa bana da anlatır belki. Onun dışında e, yeni bir sezondayız. Yeni diziler çıkıyor. Her ne kadar çoğu saçma sapan olsa da bunları izlemeye devam ediyorsunuz. Ben izlemiyorum <laughs> şahsen. Ama T L C ve D-Max kanallarındaki programları izleyebilirsiniz. Ev falan yapıyorlar. Gümrük Muhafızı Türkiye diye bir program var. Şu anlık yeni favorim o. Oyun haberlerine baktığımızda Microsoft Xbox servisini maşallah ebesinin örekesine kadar zamlandırmış. Millet ucuza oyun oynuyoruz diye sevinirken fiyatları uçurmuşlar. Football Manager iki bin yirmi altı geliyor. iki bin yirmi beş çıkmamıştı diye hatırlıyorum. iki bin yirmi altı geliyor. Futbol sevenlere duyurulur. Red Dead Redemption'a yeni bir güncelleme geliyor olabilir. Ee, şirket Rockstar'cığımız sağ olsun iki bin on üçten beri oyun yapmadıkları için ya da boyuna G T A altı şey yaptıkları için diğer serilerini unuttu. Prime Gaming'in kapanacağı söylentileri var. Daha doğrusu Prime Gaming'in Amazon'un Luna sistemine aktarılacağı yönünde bir söylem var. Ee, bunun dışında evet, Starbreeze Dungeons and Dragons serisini iptal etmiş. Starbreeze ki hala iflas etmediğini şaşırdığım bir firma. Çünkü daha öncesinde skandalları bulunan bir firma. Evet, bu kadar haber yeter mi diye bakıyorum. Ya da dişe dokunur bir haber var mı? Ee, Evet, sanırım bu kadar. Robbie Williams'ın İstanbul konseri iptal edilmiş. Paranız varsa ve gidiyorsanız üzülerek bildiriyorum. Ee, İstanbul Valiliği'nin güvenlik gerekçesiyle iptal ettiği söyleniyor. Evet, haberler bu kadardı. Şimdi geyik konuşmamıza devam edebiliriz. Havayı konuştuk, okulu konuştuk. Bugün ne üzerine konuşalım? Düşünüyorum. Bugün insanlar hakkında konuşalım. Evet. Manavdaki elmalar kadar çeşidi olan kişileriz biz insanlar olarak. Kimimiz çürük çarığız, kimimiz çürümeye yüz tutmuşuz, kimimiz ise sapasağlamız. Yani yenilmeyi bekliyoruz sadece. Ee, ben bu kadar niye de, niye bu kadar derin konuşuyorum ya? Ne gerek var ki? Hemen vazgeçiş. İşte kararlılık dediğiniz budur çocuklar. Hmm. Hava yağışlı. The Weather Channel'dan daha çok hava durumu sunan biri varsa o da Tunahan Boztaş'tır. Sakın unutmayın. Arabalar bu aralar dikkatimi çekiyor. Çünkü güzel bir araba almak herkesin hayali. Benim hayalim şu an Japon-Kore grubundan bir araba almak. Umarım sizin de hayalleriniz <laughs> gerçek olur benimkiyle birlikte. Şunu da notlarınıza eklemeyi sakın unutmayın. Bir şeyi kendiniz için isterken başkası için de istemeyi unutmayın. Çünkü paylaşımcı oluyorsunuz. Ne var yani başkası için de istesem? Ben mesela dua ettiğim zamanlar hep başkaları adına da dua ederim. Çünkü sadece kendine dua etmek bencillikmiş gibi geliyor bana. Ee, bu anekdotu da aktardığıma göre bu hafta bir planım yok. Hani bir yere gezmeye gitmeyi düşünmüyorum şu anlık. Okulum devam ediyor ki kendisi ah, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne selam olsun, fakat yoluyla beni yormaya başaran tek yer. Çünkü çok silsileli bir gidiş şeklim var. Metro, Marmaray ve metro olarak gidiyorum. Buradan Üsküdar'a, Üsküdar'dan Yenikapı'ya, Yenikapı'dan Davutpaşa'ya. İşin iyi tarafı yeraltı sistemiyle gittiğim için trafik derdim yok. Fakat işçi trafiğine söylemem gereken bir şeyler var. Ey işçi trafiği! Ne olur biraz azal ya. İşçi trafiği ve öğrenci trafiğinin karmasını yaşıyorum aslında. Bu yüzden sizlere önerim mümkünse yediden önce M beş metrosuna binmeye çalışın. yedi ve dokuza kadar binmeye çalışırsanız muhtemelen ikinci seferinizde binebileceksiniz. Ee, altı dakika olmuş. İyi gidiyorum. Bu sefer çok boş konuşmuyorum bence. <laughs> İki lakırtı bir tunağında e, u, i, u falan yaparım ama bu sefer öyle olmuyor. İstikrarım devam eder umarım.
Bununla birlikte umarım sizler de iyisinizdir. Normalde hep erken sorarım, bu sefer geç sordum. Ya da sormuş da olabilirim. Bölümün gidişatını hatırlamıyorum. O kadar spontane konuşuyorum ki. Ama The M T B Show ve İki Lakırtı Bir Tunağan'ı yapan özelliğin de bu olduğunu düşünmekteyim. Yani spontane konuşmak, gelişine, akışına bırakmak. Evet. Aklıma konu gelmedi. Normalde beynimin içinde sürekli bir konu, bir şarkı, bir şey olur ama sizlere hitap edeceğim zaman bu özelliğimi kaybediyor olabilirim biraz. Retrospektifte söyleyemedim sanırsam ama ben normalde çok düz rutinleri olan bir adamım. Yani normal dururum, öyle şey yaparım. Hani belli bir rutinim vardır ve onun dışına çıkmayı çok istemem. Bu şey gibi, konfor alanını mahvetmek istemeyen adam modeli. Evet. Bunu bir teorisyen söyleseydi iyiydi ama ben söyleyince biraz etkisiz kalmış olabilir. Ehi. Evet, sıradaki uyarımsa kendinize gülmeyi unutmayın. Kendinize bol bol gülün. Çünkü hayat gülmek için çok kısa. Mümkün olduğunca gülün. Ha, yeri geldiğinde ağlayın tabii. Sürekli Puppet Show'daki kuklalar gibi gezmeyin ortalıkta. Beni de geyik gibi konuşturmayın. <laughs> Aa, televizyonda şu an çok güzel bir görüntü var. Bütün yıldızlar bir arada. Christy Liao'nun çektiği bir resimmiş. Neyse. sekiz dakikaya doğru ilerlediğimiz şu günlerde hava sıcaklığı ayağıma çorap giyecek kadar soğuk. Ev toplanık sayılır. Ve Tunan Boztaş ise stabil. Ee, dur, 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 dur. She was more like beauty queen. I'm a the same. I said the mother, do you mean I am the one? Don't dance on floor in a round. Billie Jean'in hikayesini anlatmıştım size. Bölümlerden dinlemek isterseniz dinleyin. Michael Jackson'a yapay zekayı konu... <laughs> Ah, dur. Bölüm karıştı. Şey, lafım karıştı. Michael Jackson'a yapay zeka ile giriş yaptırmış bir adam olarak bölümün güzel olduğunu söylemeyi düşünüyordum ki beynim sağ olsun izin vermedi ama şimdi kurabildim cümleyi. Bunun dışında W C W'nun hikayesini yaptım. Güreş seven sevmeyen herkese duyurulur ki sanırım <laughs> yakınlarım içerisinde profesyonel güreşi tek seven insan benim. Ama olsun. En azından kendim çalar kendim söylerim. Şöyle, üzerimde yapmayı sevdiğim şeyi yapmanın mutluluğu var. Hani Sizde de öyle oluyordur büyük ihtimalle. Kendi sevdiğiniz şeyi yaparken daha çok zevk alıyorsunuz. Ben de profesyonel güreş hikayeleri yaparken ya da daha doğrusu bir tane yaptım şu anlık ama ilerletmeyi düşünüyorum. Uzun süredir yaptığım retrospektif serisini yaparken eğleniyorum açıkçası. E ben bu podcast'i de bunun için kurdum. Sevdiğim şeyleri anlatmak için. Deneysel şeyler de yapıyorum. Yin Yang'ı yaptım mesela. Ne kadar iyi olduğu tartışılır ama benim içime sinen çalışmalardan biriydi. Bunun dışında İki Lakırtı Bir Tunağan serisi devam ediyor. Ara ara olsa da bu şarkının bir öyküsü var serisi devam ediyor şu an yaptığım gibi. Bu on dakika olmuş. Tamam. Kapanışı yapayım artık. Bu kadar uzun dinleyebilir misiniz emin değilim. Neyse. Ee, İki Lakırtı Bir Tunağan'dan bugünlük bu kadar. Artık yeni bölüm ne zaman gelir bilmiyorum ama elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Ee, sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Ben direkt bitireyim ya. Şu an aklıma özlü bir söz ya da böyle klasik kapanış yapmak gelmedi. Ee, hoşça kalın. Adios amigos. Bye bye my friends. Hadi kendinize iyi bakın be.